Akıllı lens tedavisi nedir? Kimlere uygulanabilir? Ameliyat süreci nasıl ilerler? Tüm merak edilenleri anlatmak üzere göz doktoru, operatör doktor Hakan Yılmaz bizimle birlikte şu anda stüdyomuzda. Hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
İyiyim. Siz nasılsınız?
İyi, sağ olun. Hoş geldiniz tekrar tekrar.
Sağ olun.
Ya şimdi böyle arkadaşlarımız tabii ki konuklarımızla ilgili bilgiler hazırlıyorlar, sorular hazırlıyorlar. <laughs> Bazı soruların benimle ilgili olduğunu düşünüyorum nedense. Hocam 40 yaş sonrası, <laughs> ben değil çok yakın bir arkadaşım.
Evet. <chuckles>
Göz çevremizde hem görüşümüz değişiyor tabii ki, biraz deformasyon demek lazım herhalde.
Evet. Evet.
Hem de göz çevresi de değişiyor.
Evet. Maalesef.
Sebebi nedir?
Gözümüzün içinde çok iyi çalışan bir doğal mercek var. Biz farkında olmasak da o bize istediğimiz an uzağı, istediğimiz an yakını, istediğimiz an ara mesafeyi gösteriyor. Bu gücünü de kendi esnekliğinden alıyor.
Hı hı.
Kendi bombeliğini arttırarak, azaltarak kırma gücünü değiştiriyor. Bu sayede bize istediğimizde yakını, ara mesafeyi uzağa gösteriyor. Ama yaşla birlikte bu esneklik azalıyor. Çünkü vücudumuzun her tarafında bir elastikiyet kaybı oluyor. Bu doğal mercekte de oluyor. İşte böyle olunca da merceğin uyum gücü azalıyor. Bizim de yavaş yavaş yakından net olarak görebildiğimiz nokta gözümüzden uzaklaşıyor.
Hı hı.
40 yaşlarında da bu nokta artık bizim yakın görmemizi tehdit edecek yere ulaşıyor ve okuyamamaya başlıyoruz.
Hı hı.
İşte bu aşamada hastalar bize polikliniğe başvuruyor, yakını göremiyorum diye. Biz de onlara yakın gözlüğü yazıyoruz. Aynı durum işte yaşlanmanın parçası, gözün çevresindeki ciltte, her taraftaki ciltte olduğu gibi de yaşanıyor. Kolajen kaybı, elastin kaybı, su kaybı kırışıklıklara ve sarkmalara neden oluyor.
Hemen su içeyim ben biraz tabii ki aklıma gelmişken. Peki mesela gözlük de yazıyoruz dediniz. Gözlük kullanmak istemiyorsak bir çözümü var mı?
Evet, yani şu anda gözlük kullanmak istemeyen kişiler için en makul çözüm akıllı mercek uygulamaları. Daha önce başka şeyler denendi, lazer denendi ama pek yüz güldürücü olmadı, tercih edilmedi.
Hı hı.
Şu anda yapılacak şey akıllı mercek uygulamasından faydalanmaktır.
Neden mesela tercih edilmedi dediniz?
Çok başarılı olmadı sonuçlar.
Hı.
Bu mercekler kadar başarılı olmadı, popüler olmadı.
Tabii mesela tekrarlamak mı gerekti ya da yani işte etkisi mi kısa sürdü ya da hiç mi?
Eskisi çok beklenildiği gibi olmadı.
Hı. Tamam peki.
Beklenildiği gibi olmadı.
Kimler akıllı lens uygulama şeyine müsaittir?
Bir kere hastanın yaşı 45'i geçmeli. Yakını görmede sorun olmalı ki bu lensin mantığı o zaten, yakını göstermesi. Gözün miyop olmasına, hipermetrop olmasına göre bu yaş oynayabiliyor. Hipermetroplar da yakın görme daha zordur, daha erken bozulur. O yüzden yaşı öne çekebiliyoruz. 42'ye falan kaydırabiliyoruz. Ama miyopsa yaşı öteliyoruz. 50'lere, 55'lere çekiyoruz bazen. Çünkü miyoplar yakını iyi görebiliyor.
Hı hı.
Bir de bu lenslerin çalışması için gözün gerçekten kendisinde sağlıklı olması lazım. Bir ek bir hastalığın olmaması lazım. Muayenede bu kısma çok dikkat ediyoruz. Eğer ek bir hastalık varsa ciddi, bu mercekleri koymuyoruz. Nedir bu hastalıklar mesela?
Retinasında bir sorun varsa, diyabete bağlı, şekere bağlı bir retina sorunu varsa ya da sarı nokta hastalığı varsa takmıyoruz bu lensleri. Hastanın göz tansiyonu varsa, glokomu varsa gene uzak duruyoruz bu lenslerden. Şaşılık varsa zaten lensin çalışmasını tamamen bozuyor, takmıyoruz.
Hı hı.
Bir de kornea, gözün en ön tabakası kornea. Orada da bir anormallik varsa, keratokonus gibi bir hastalık ya da düzensiz bir astigmatizma lensin çalışmasını engeller. O yüzden takmıyoruz bu hastalara.
Peki nasıl bir operasyondan bahsediyoruz? Bir ameliyattır bu herhalde.
Tabii evet, ameliyathanede yapılan, steril şartlarda yapılan bir operasyon. Yaklaşık 10-15 dakika sürüyor. Şimdi ameliyatın zorluğuna, kolaylığına göre bu değişebiliyor tabii süre.
Hı hı.
5 dakika sürdüğü olur, daha uzun sürdüğü de olabilir. Bir de hastanın uyumu da bu süreyi kısaltabiliyor masada. Çünkü hasta da bilinçli oluyor.
Hı hı.
Damla anesteziyle yapıyoruz bunu.
Korku, çekingen. Hı hı.
Damlalar damlatıp uyuşturuyoruz. O şekilde yapıyoruz. Hasta bir ağrısızı hissetmiyor damla sayesinde.
Hı hı. Yatar pozisyonda bir noktaya mı bakıyor mesela?
Yatar pozisyonda aynen mikroskopun bir ışığı oluyor.
Hı hı.
Ona bakmasını istiyoruz hareketsizce. Zaten gözü kapanmasın diye cihazlar da takıyoruz.
Hı.
Metal cihazlar. Öyle hareketsiz şekilde bakarken biz ameliyatı yapıyoruz. Eskisi gibi büyük kesilerden de yapmıyoruz. Daha ufak kesilerden yapılıyor. Yaklaşık 2 milimetrelik kesilerden. Eskiden daha büyüktü. Daha fazla travmaya neden olurdu bu büyük kesiler.
Hı.
Dikiş de atılmak zorunda kalınırdı. Ağrılı sızılı geçerdi. İyileşmesi daha uzun sürerdi ama şimdi o konuda avantajlıyız. Teknolojiden faydalanıyoruz.
Hı. Peki mesela tekrarlamak gerekiyor mu?
Hayır, tekrarlanacak bir şey kalmıyor çünkü ortada.
Hı hı.
Biz hastanın doğal merceğinin içini tamamen temizliyoruz. Kapsül yerinde bırakarak. Akıllı merceği de oraya koyuyoruz. Yani ileride bir katarak ameliyatı olmasına da gerek kalmıyor. Yapılacak ameliyatı daha önceden yapmış oluyoruz çünkü.
Hı hı.
Bir tekrarlama durumu söz konusu olmuyor.
Bir ağrısı, sızısı, işte ne bileyim bir takılan şeyi bir mercek takılıyor değil mi?
Evet, mercek takılıyor.
Yani hissedebiliyor mu?
Hayır, öyle kontak lens gibi hissedilecek bir şey değil.
Hı. Hı hı, tamam.
Dediğim gibi tam gözün içinde doğal merceğin olduğu yerde korunaklı, sapasağlam durur. Hiç kimse bir şey hissetmez öyle.
Hı. Peki mesela hemen sizin ameliyattan çıktıktan sonra hemen görme iyileşmiş bir şekilde mi hayatına devam ediyor?
İlk gün hastayı eve gözü kapalı yolluyoruz.
Hı.
Ertesi gün geliyor, biz açıyoruz gözündeki bandajı. Eğer ameliyattan dolayı bir kornea ödemi yoksa çok çok nadiren olabiliyor. O an görmeye başlıyor zaten hasta ilk günün sabahında.
Eğer ödem varsa birkaç gün gecikebiliyor. Yani görmesi hızlıca yerine geliyor hastanın.
Herhangi bir şekilde yaptığı bir yanlış, bir müdahale, işte göz ovmak atıyorum, işte dikkat etmemek atıyorum, güneşe direkt bakmak falan gibi normalde yapmamamız gereken şeyler herhalde.
Hmm. Hmm. Evet.
Yaparlarsa eğer herhangi bir zarar verebilirler mi?
Evet, yani sadece ilk gün yaparsa, ikinci gün yani yakın zamanda yaparsa, ameliyata yakın zamanda sorun olabilir. Onun dışında zaten ovalamakla falan lense bir zarar gelmez kesinlikle.
Hı. Kimlere uygulayamıyoruz dediniz?
Ciddi göz problemleri olanları, şaşılık olanları.
Şaşılık varsa dediniz. Mesela neden?
Çünkü lenslerin içinde halkalar var.
Hı hı.
O ışınlar o halkalardan konsantrik halkalar iç içe geçmiş.
Hı hı.
Onların duruşu da önemli. Eğer biri böyle düz durup biri şöyle yan durursa şey yapıyor, çalışmıyor.
Ne bir tanesi mi? Hı.
Optik prensiplerinden dolayı çalışmıyor.
Peki bu gibi hastalara müdahaleler nasıl yapılıyor? Hiçbir müdahale, yani işte körlük...
Baştan yapmıyoruz.
Ha tamam.
Yapılırsa da çıkarmak zorunda kalabiliyoruz hasta memnun kalmazsa.
Tamam, tamam peki. Göz kapağı ameliyatı da galiba sizinle konuşabiliyoruz anladığım kadarıyla.
Evet, evet.
Peki. <laughs> Benim çok meraklı olduğum konulardan bir tanesi.
<chuckles>
Son dönemlerde herhalde siz de çok fazla danışanlarınız oluyordur, hastalarınız oluyordur.
Evet. Evet, evet.
Bir kere şöyle bir şey, ben kendim yaşadığım için biliyorum. Göz kapağı belli bir yaştan sonra, özellikle yaş falan diyoruz ama bu yapısal da olabilir. Çok erken yaşlarda da yaşanan bir sıkıntı olabilir. Bir doluluk, bir yoğunluk, bir sarkma olduğu zaman gözünüzün görüşü de değişiyor. Ben bunu fark etmemiştim mesela.
Evet. Evet.
Yıllarca hep böyle benim hem göz kapağımda hem yağ oluşumu vardı hem de daha aşağıdaydı, daha sarkıktı diyebilirim.
Hımm. Hı hı.
Benim bir arkadaşım beni uyardı. Akşam zaten benim hani astigmatım da var. Araba kullanma konusunda zaten biraz böyle kendimi yorarım akşam saatlerinde. Ama böyle kaşlarımı kaldırarak bazı şeyleri yaptığımı fark etti arkadaşım.
Hımm.
Ben fark etmiyordum bunu. Arabayı işte kullanırken kaşımı kaldırdığımı, işte televizyon seyrederken kaşımı kaldırdığımı, bir şey okurken kaşımı kaldırdığımı fark etti. Öyle uyardı da söyledi. Tabii ki bir alışkanlık haline gelmiş. Oysa ki görüşümü genişletmek için ben aslında böyle bir çaba içerisindeymişim.
Evet.
Biraz herhalde görüşü de düzeltiyor aslında. Sadece kozmetik endişelerle değil göz kapağı operasyonu.
Tabii ki. Tabii, tabii.
Biraz böyle görüşü iyileştirmek adına da kullanılıyor herhalde, değil mi?
Evet, evet. Gör gö
Neler yapıyorsunuz?
Yani göz kapağı ameliyatında en sık yapılan cerrahi üst göz kapağının blefaroplastisidir, estetiğidir.
Hı hı.
Onun dışında alt göz kapağı estetiği yapılır. Kaşlar düşünce, kaşlar da dediğiniz gibi görme alanı daraltılabiliyor. Kapağı da birlikte düşürüyor.
Hı hı.
Kaşları kaldırma ameliyatını yapabiliyoruz. Gözün bazı bağları zayıflıyor, onları kaldırıyoruz.
Hı hı.
Bazen kapak kenarı düşük oluyor, doğuştan ya da sonradan. Onları kaldırıyoruz. Böyle cerrahiler yapıyoruz.
Çok kolay anlatıyorsunuz, onları kaldırıyorsunuz falan diyorsunuz.
Evet, o kadar kolay değil.
Bunlar mesela ne çapta ameliyatlar? Yani böyle bayıltarak mı yapıyorsunuz yoksa uzun süren
Lokal anesteziyle yapılıyor. Belki alt göz kapağı cerrahisi biraz daha zor geçebildiği için onda sedasyon verebiliyoruz ama diğerleri lokal anestezi altında.
iyileşme dönemleri falan hangi hızda oluyor?
Hasta aynı gün eve gözü açık gidiyor.
Hı hı.
Evde dinleniyor. Kendi işini görüyor. Fakat giderek azalan böyle 1-2 hafta süren şişlik, morluk oluyor.
Hı hı.
O ara işte hastadan buz yapmasını istiyoruz ilk gün özellikle. 24 saat buz uygulamasını istiyoruz ve hafif eğimli, başı dik yatmasını istiyoruz ki bu ödem, morluk daha az olsun diye, iyileşmesi hızlansın diye.
Hı hı. İz kalıyor mu ya da işte?
İz kalmasın, yani görünür olmasın diye üst göz kapağının doğal kıvrım çizgisine denk getiriyoruz.
Hı hı.
Böyle olunca yani bakınca görünen bir iz olmuyor.
Hı hı.
Bazen de dış taraflar, şu kaşın ucunun altına doğru olan yerlerde çok sarkma varsa o çizgiyi biraz kesi hattını dışarı taşırmak zorunda kalıyoruz.
Hımm.
Oradaki iz biraz belli olabiliyor ama o da aylar içinde gitgide soluyor.
Hı.
Hastanın yara iyileşmesine bağlı olarak gitgide soluyor.
Peki mesela hocam bu ameliyatla, bu operasyonlar için de aynı şey geçerli. Mercek, akıllı mercek mi, akıllı lens diyoruz herhalde.
İkisi de olur. Hı hı.
Ameliyatlarında da daha önce müdahale yapıldıysa sizin müdahale yapmanız daha mı zor hale geliyor?
Akıllı mercekte başarılı olmuş zaten ikinci müdahaleye gerek kalmıyor.
Hı hı.
Ama göz kapağında yıllar sonra tekrar sarkmalar olabiliyor gerçekten.
Hı.
Tekrar tekrar ameliyat olabiliyoruz. Yani
Peki mesela lazer ameliyatlar yapıldıysa daha öncesinde?
o da hiç engel değil, yapılabilir. Lazer ameliyatı olan kişi ne için yapıldığına da bağlı tabii ama akıllı mercek de taktırabilir, göz kapağı ameliyatı da olabilir. İkisini de yaptırabilir.
Rejiden bir soru geldi göz kapağı operasyonu ile ilgili olarak. Kırışıklıklardan şikayet ediyorsak ona bir ilaç oluyor mu bu?
Evet, az önce bahsettiğim o dışarıya doğru taşırdığımız kesi hattından dolayı oradaki cildi de alıyoruz.
Ha öyle mi?
Yani kaz ayakları gitmiş oluyor, azalmış oluyor.
Hmm.
Alt göz kapağını da tabii ki cildi alıyoruz. Oradaki kırışıklıklar, ince kırışıklıklar da azalmış oluyor.
Hmm.
Kırışıklıkların giderilmesine de faydası oluyor tabii.
Peki, tamam. <laughs> Teşekkür ederiz. Sağ olun. Çok çok mersi. Bunlar da bizden sorulardı. Verdiğiniz cevaplar için çok çok teşekkür ediyoruz. Merak ettiğimiz her konuya değinebilme şansına sahip olduk sayenizde.
Ben teşekkür ederim.
Efendim sohbetimizin sonuna geldik. Ama programımız devam ediyor. Bizden ayrılmayın lütfen.